なんか違うかも。千里の道は一歩から。石のように硬いそんな意志で、地にも積もれば大和なでしこ。血抜きで、癒し抜きで。
Arkadaşlar, Oyunlar ve Oyuncaklar T V kanalına hoş geldiniz. Eğer sabah izliyorsanız günaydın, öğlen izliyorsanız tünaydın, eğer akşam izliyorsanız iyi geceler. Ve e, bugün sizlerle birlikte kendin yap yapacağız. Ve bu kendin yapta biz bir kendi oyuncağımızı yapacağız. E, bu simli kalemlerimize ihtiyaç yok. Evet. Evet, şey ihtiyaçlarımız bir tane tükenmez kalem, bir tane simli oje, diğeri ise normal oje olacak. Kağıt havlu, havlu rosu, yani büyük olmayacak, küçük olacak, yani tuvalet kağıdı rosu, pardon. Makas ve boya kalemi. İçinde, bunun içinde boyama kalemleri var. Ve hadi başlayalım. İlk önce karakterini düşün, sonra çiz. Tamam. Şimdi biz karakterimizi düşündük. Şimdi çizelim. Benimle aynı çizmek zorunda değilsiniz. Başka bir şey de çizin. Evet. Şöyle olsun. Çok tatlı olacak. <laughs> Boşluk bırakmayalım gözlerinde. Çok tatlı oldu. Evet, bakın. Ben ne, ne çiziyorum tahmin ettiniz mi? Evet, eğer Furby dediyseniz doğru. Furby çiziyorum. Evet. Evet, çok tatlı oldu Furby'miz. Şimdi diğer göze geçelim. Evet. Boşluk bırakmayalım güzel gözümüzde, Furby gözünde. Evet, çok tatlı oldu bence Furby, Furby'nin gözü. Şimdi sırada gagası var. Babam Furby'ler yarasa gibi diyor. O yüzden bu Furby linkimin doğru getiriyorum.
Şu Furby'ninkimin adını Bluebird koyacağım. Evet. Şimdi şurasını kırmızı boyayalım Furby'mizin. Eğer başka bir şey çiziyorsanız rastgele şey renklerini seçin. Evet. Evet, işte Furby'miz. Furby'mizin yüz, yüzü tamamlandı. Şimdi deseni zigzaklı olacak benimki. Evet. Şöyle olsun. Evet. Oho, çok tatlı. Evet. Evet. Şöyle. Ta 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 ta. Ta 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 tam ta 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 tam ta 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 ta. Evet. Çok tatlı oldu. Şimdi zikzaklı bir Furby'miz oldu. Evet, zikzaklı Furby'miz ne tatlı oldu. Şirin ve tatlı bir Furblink. Buna biz Furblink diyeceğiz çünkü bu birazcık daha küçük Furby'lerden. Evet. Çok tatlı oldu bence. Evet. Çiz, um, desenini çizmek de tamamlandı. Şimdi ayaklarına geldi sıra. Ve kulaklarına. Evet. Şimdi boya kalemlerimizi çıkartıyoruz ve boyuyoruz. Evet. Çok sevimli olacak bizim Furby'miz. Bir ben şey ben yılbaşı ben yılbaşı şey şey Furby'si yılbaşı Furby'si olmasını istiyorum bu Furby'nin. O yüzden yılbaşı Furby'si yapacağım bunu. Evet. Buraları yeşil olsun. Çerçeveleri yeşil olacak Furby'nin sadece. Daha doğrusu rengi mavi olacak. Rengi beyaz olacak ama mavi sadece kar tanesi yapmak için. Evet. Şu ikisiyle yapabiliriz.
Evet, çok tatlı oluyor. Bir bu, bir de bu. Evet. Evet, çok tatlı oldu. Gerçekten. Yılbaşı Furby'si gibi oldu. Yılbaşını geçtik ama yine de ben yılbaşı Furby'si yapmak istedim. Evet. Çok tatlı oldu bence. Şimdi kulaklarımızı, hayır, daha doğrusu ayaklarımızı şu ojeyle boyayacağız. Dikkatli olun. Evet. Evet. Bu kadar yapabildim. Kulaklarını da boyayalım. Çok güzel olacak. Evet oldu. Evet oldu. Şimdi çok güzel oldu. Evet. Şimdi şeyin vakti geldi. Şimdi simlemenin vakti geldi. Kuyruğu. Aa, kuyruğunu unuttuk. Ben şurasını kırmızı yapacağım ama kuyruğunun ucunu simli yapacağım. Hadi ilk önce sim, sime bakalım. Sim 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 sim. Evet. Sim, evet. Bunun fırçası şey olmuş gibi. Birazcık şey heh, kurumuş. O yüzden ben Flormar'ınkini kullanacağım. Yani şunu. Birazcık yok olmadı arkadaşlar. Simli olmadı. Ben birazcık şöyle yapacağım. Evet. Ha, evet. Şimdi oluyor. Ya da olmuyor. Bu, çünkü bu başka renk oje ya. Biz simli istiyoruz çünkü. Ya da simli almayın arkadaşlar. Oh. Evet. Simli yerine şey kullanalım. Normal ojemizi.
Evet. Normal ojemizi açıyoruz yine. Yani flormar ojemizi. Evet. Evet, çok güzel oldu. Furby'miz çok tatlı oldu. Kapatılmıyor bu. Dur arkadaşlar, durdurayım. Evet, keseyim şimdi bu Furby'mizi. Evet, kestik Furby'mizi. Şimdi arka planımızı boyayalım. Arka planımız mavi olacak. Birazcık karış, karıştı ojeye. Olsun. Hiç görünmez. Belli değil. Evet. Boyuyorum. Bakın. Güzel oluyor. <laughs> Evet. Ta-ta-tam. Furby'miz hazır. Oh, dur bir dakika, dur bir dakika, kuyru kuyruğunu boyamayı unutmuşum. Ta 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 tam. Çok tatlı oldu. Şimdi bunu kartona yapıştıracağım. Ama ilk önce kartonu birazcık keseceğim. Oh! Evet, bakayım. Hayır, biraz daha kesilmek gerekiyor. Üstünü keseyim şimdi de. Oh, <laughs> yere düştü. Evet. Şimdi bakalım. Furby'mize tam uygun. Yapıştırıcı da gerek. Yapıştırıcı var mı burada? Bakayım, yok. Burada yapıştırıcı yok. Hemen yapıştırıcı gücü. Ya, yapıştırıcı diye diye kamera düştü. <laughs> Yapıştırıcı, tekrardan yapıştırıcı. Pirit yapıştırıcı, sıvı, sıvı yapıştırıcı değil. Oh.
Evet. Kendi Furby oyuncağımız diyebiliriz buna. Çünkü ayakta durabiliyor. Yapıştırılmış birazcık Furby'miz. Yapıştıralım şimdi biz buna. Evet. Yapıştırdık. Biz fur, böyle bir Furby'miz oldu. Şimdi son adım. Furby koleksiyonumuza katmak. Ve işte evet. Evet arkadaşlar, bu kadar da Oyunlar ve Oyuncaklar T V'den. Oyunlar ve Oyuncaklar T V kanalını izlediğiniz için teşekkürler. Ve hep böyle takip edin. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ve kötü yorum değil, iyi yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz.